YouTube Life çekiyoruz. Hadi bakalım videomuza başlayalım.
Diyorum. Evet, ben de yanındayım.
Evet, şu anda başlayacağız. Başladık.
Ha, bu da bir gitmedi ya. Allah.
Evet arkadaşlar.
Bok. Ama bakın şurada bok. Aa, size stüdyomuza göstermeyi unutmuştuk. Göstererek mi?
Evet arkadaşlar. Böyle bir stüdyosu var. Stüdyodan para, para kazanılıyor.
Abone.
Abone de kazanılıyor.
Ne varsa kazanır.
Bir tek elmas kazanılmıyor.
Evet, elmas başka bir şeyden kazanıyor. Susadım çeşmeye.
Evet arkadaşlar. Bir e, arkadaşlar.
Susadım çeşmeye.
Evet.
Susadım çeşmeye.
Arkadaşlar şimdi size evimizi göstereceğiz. Değil mi?
<laughs>
Şimdi size evimizi göstereceğiz.
Göz.
Arkadaşlar evimizi merak ediyorsunuz. Hadi şimdi görüyorsunuz. Şu an çok merak ediyor olduğunuzu düşünüyoruz.
Aa, sekiz puan en zengin bizmişiz.
Evet, şu anda en zengin.
En çok abonesi olan bizmişiz. Zaten biz o.
Evet arkadaşlar, birazdan size evimize götüreceğiz. Merak edeniniz var mı?
Susadım çeşmeye.
Evet arkadaşlar, evimize şimdi geldik arkadaşlar. Evimiz uçak. Evet arkadaşlar, biz uçakta yaşıyoruz. Şimdi
O kadar zengin biriz.
şimdi hayır arkadaşlar, aslında villa aldık. Bir sürü şey aldık. Hatta evlerimizi gösteririz. Bir ara bir sürü evimiz var. Ama
Arkadaşlar canlı yayın açacağız.
evet arkadaşlar, yetmiş abone olduğumuz zaman canlı yayın açacağız.
Evet.
yetmiş abone olduğumuz zaman canlı yayın açacağız. Arkadaşlar şu anda e, YouTube Life'de e, oyun ka oyunu kasmak için bir şey. Yani şu anda
Yani yayın yayın.
arkadaşlar şöyle bir şey bu. YouTube Life'de böyle e, giriyorsun, böyle evine gidiyorsun. Orada kendini ayarlıyorsun, giriyorsun.
Çok da bir şey olmuyor ya.
Yani sadece mesela şu anda mesela bizim video çek.
İlk başlayanlar için hiçbir şey olmuyor.
Şu anda bizim mesela video çektiğimiz gibi video çekiyorsunuz.
Documents. Evet. Like atın arkadaşlar. Gerçek like atmayı unutmayın ha.
Çıkınca da gösteriyor ne kadar kazandığınızı.
Evet arkadaşlar, şu anda like'lar, beğeniler geliyor, geliyor, geliyor.
Aa.
Oh, oh my god, oh my god. Arkadaşlar şimdi sizi çok e, neydi? Oh, bir şey geldi.
Ya error girdi ya.
Arkadaşlar çok özür diliyoruz. E, error girdi. Burada videoyu şey e, geçirebilirsiniz. E, evet arkadaşlar, e, küçük bir hata oldu oyunda.
Arkadaşlar. Lan.
Ondan videoyu e, şey yaptık. Sizden özür diliyoruz. E, şu anda videomuza devam edeceğiz.
Aa, popülermiş. Arkadaşlar bu oyunda bosslarla da savaşabiliyorsunuz. Üç tane boss var tam.
Evet arkadaşlar, e, oyunda öyle bir şey de var.
Biz savaşmayı denedik, hiç, hiç yapamadık.
Evet arkadaşlar, bu da böyle oyunda video çekme. Şimdi buradan çıkalım.
Bakalım. Oo.
Evet, like'lar alıyoruz. Şimdi buradan çıkalım. Ee, arkadaşlar bu da şey. Hmm.
Trilyon kazandık.
Evet arkadaşlar. Şöyle kapatalım. Heh. Arkadaşlar like'lar hala havada gözüküyor. Bakın. Like'lar hala havada gözüküyor.
Evet.
Evet şöyle.
Öyle bir şey yaptık. Ay. Herkes
Evet arkadaşlar, evimiz de burada. Bakın başka bir adam da burada video çekiyor.
Pinati'yi uçuramıyor.
Ben de video çekeceğim. İkisini de kullanacağım. Hem video çekip hem de uçacağım adam gibi. Uzaya gideceğim lan.
Onunla uzaya da gidiyor. Ama onun için beş beş paraya ihtiyacın var.
Evet arkadaşlar şöyle. Arkadaş.
Şaka şaka gidilmiyor. Zaten beş.
Arkadaşlar. Şimdi bundan çıktım. Arkadaşlar bu oyunda e, bir tane parkur var oyuna özel. O da burası. Şimdi sizi oraya götüreceğim. Böyle piknik alanı gibi bir yer var. Buradan gidiyorsun. Dur şunun içine lan. Merak ettim şunu. Durun arkadaşlar. Bir şey yap denedim de. Yok olmuyor. Aa! Arkadaşlar kütüğün üstüne çıktım. Şimdi havuza atlayacağım ve size orayı göstereceğim. Woo! Bakın. Şu anda oraya gittik. Arkadaşlar parkur burası. Şimdi bunu neden yapamadın diyeceksiniz. Şöyle. Hadi diyelim ki buraya bir şekilde atladın. Ha, burası yok oluyor. Şöyle bir daha göstereyim. Oraya bir şekilde atlıyorsun ya. Üstünde kaldın. Kalamıyorsun abi. O yok oluyor. Onu yapma, bunu yapmak arkadaşlar zor. Üstünde durur durmaz hemen yok oluyor. Bakın. Böyle çok hızlı olma. Ona dur yaptım. Aa olmadı. Arkadaşlar çok zor bu. Bunu ben yaparım diyenler var mı aranızda?
Arkadaşlar çok zor bir şey. Neyse ben sinir oldum. Buradan çıkacağım. Son bir kez göstereyim. Burayı atlıyorsun. Oradan bir yer var. Oraya geçiyorsun buradan böyle. Sonra bir tane ödülümüz var arkadaşlar. O ödülün içinde bir, bir e, pardon arkadaşlar. E, işte yüz goa var. Arkadaşlar yüz goa'da yüz goa ile arkadaşlar bir tane ev var. Onu alabiliyorsunuz. En popüler ev. Hatta e, neydi? Şöyle. Arkadaşlar olmuyor, çok zor. Son bir kez deneyip gideceğim. İnşallah. Ah be. Neyse olmadı. Hayır biz buradan gidelim. Bir şekilde. Gidelim biz buradan. Arkadaşlar bu e, YouTube Lift e, nerede diye sorarsanız Roblox'un içinde arkadaşlar.
Gider mi bunu?
Şöyle. Ay. Ay. Adam oynamadı bir an. Arkadaşlar bakın şurada telefonlar var. Uf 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 arkadaşlar şu telefonlara bir bakar mısınız be? Arkadaşlar bakın şu en öndeki ikili var ya. O çok güzel ya. Bakın en öndeki bakın tam. Bekleyin bakın. Tam karşında duruyorum onların.
Dışarıda ateşe yapayım mı televizyon oraya?
<laughs> Şaka yaptım şaka. Onlar en kötüsü arkadaşlar. Şunlara bakın şunlara. Şunlara bakın arkadaşlar çok iyi.
Ağlama al.
Ama bakın biz e, bir tane aldık. Bizim var bakın. Biz bunu aldık. Biz bunu. Dur. Ay pardon. Evet arkadaşlar böyle.
Öyle bir şey yokmuş. O K V U I.
Evet.
Yo, onu hiç kimse alamaz.
Evet arkadaşlar bir sürü şeyler var.
Ağlım var. Telli var. Katrilyonu var.
Evet arkadaşlar burada bir sürü var.
Anahtar alayım mı?
Şimdi burada bir sürü var.
Evet, bir sürü var. Bizim evimize size bir şey göstereceğim. Bu çok güzel olacak. Abi. Error girdi.
<laughs> Arkadaşlar yine error. Dur dur dur.
Kaç milyon biliyorsun?
Evet arkadaşlar devam ettik.
Evet arkadaşlar, şöyle havuzumuzu da gösterip videoyu kapatmak zorundayım.
Havuzun bir özelliği var. Oradan hazine toplayabiliyorsun.
Evet bakın gizli gizli hazine toplayabiliyorsunuz. Bazı yerlerden elmas çıkıyor. Ama onu e, <laughs> YouTube Life'in part ikisinde çekeceğiz arkadaşlar. Part ikide arkadaşlar çok yakında gelir. Hiç merak etmeyin. E, e, tekrardan söyleyeyim, yetmiş abone olduğumuz zaman canlı yayın açacağız.
kırk abonede de bunun devamı gelecek.
Arkadaşlar. Hayır, kırk abonede arkadaşlar e, yüzümüzü göstereceğiz. yetmiş abonede de canlı yayın açacağız.
bin abonede falan yüzümüzü gösterebiliriz.
Ha, öyle mi diyorsun? O zaman kırk abonede ne olsun?
Aha. kırk abonede yeni YouTube videosu gelsin.
Evet, kırk abonede mi?
Aha.
Tamam arkadaşlar. kırkıncı abonede e, YouTube Life'in part ikisi gelecek.
dokuz kaldı. dokuz, dokuz abone kaldı YouTube.
Arkadaşlar dokuz abone kaldı o kırk olmamıza. dokuz abone arkadaşlar çok bir şey değil. Hadi bakayım, bekliyorum. Hepinize görüşmek üzere. Hoşçakalın arkadaşlar. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Part ikide görüşmek üzere. Hoşçakalın.